Burası Poyrazlar Gölü. Ama sadece bir göl değil. Burası aynı zamanda bir tabiat parkı. Yani doğanın her türlü güzel renklerini sunduğu, görmüş olduğunuz gibi arkada ormanlık bir alan. Diğer tarafta piknik için gelenlerin piknik yapması için her türlü imkanın sağlandığı bir ortam. Ve tabii ki doğal bir dinlenme alanı. Burada hemen şöyle yapayım. Arkamda göreceğiniz gibi insanların oturup piknik yapabilecekleri, güzel, sakin bir vakit geçirebilecekleri yerler organize edilmiş. En önemlisi sesler. Burada ördek sesleri var. Kuş sesleri var. Doğanın bütün <clears throat> güzel sesleri var. Hele sabah erken saatlerde gelseniz daha da güzel. Bu arada dün karavanla geldik bu kampa. Avis'ten bir karavan kiraladık. Aslında güzel bir yol. Fakat biz <laughs> gelirken tabii acemiliğimizden toprak bir yola girdik ve orada biraz sıkıntılar yaşadık. Ama sonuç olarak kampa geldik ve şu anda bu güzel doğanın içindeyiz. Evet. Kaldığımız kamp alanı şu karşıda görmüş olduğunuz karavanların olduğu bölüm. Biraz daha yaklaştıralım, hemen bakalım. Evet, bizim kamp karavanımız da burada. Hatta en baştaki karavan ama şu anda gözükmüyor. Birazdan yaklaşınca size orayı da gösteririm. Bu arada komşularımız, arkadaşlarımız, dostlarımız gördüğünüz gibi samimi bir şekilde, oldukça samimi bir şekilde yanımızda yüzüyorlar. Bunun gibi tabii gölün içinde birçok, gördüğünüz gibi diğer tarafta daha da fazla ördek var. Buradakiler sessiz, sakin bir şekilde yanımızda yüzüyorlar. Keyifliler çok. Bu arada diğer tarafta da tabii aslında büyük bir popülasyon <laughs> grup halinde keyif yapıyor. Evet. Karşı tarafta Poyrazlar Köyü. O da küçük bir köy. Kaldığımız kamping alanını gösteriyorum şimdi. Kaldığımız karavan parka geleyim. Bu bölgede en çok bilinen kamping alanı da bizim karavanımız. Avis'ten kiraladığımız karavan. Yanımızdakiler gitmiş göl manzarasında.
Burası da bizim kaldığımız kamping, Poyrazlar Camping. Gördüğünüz gibi içeride birçok karavan var. Kampingin içine giriyoruz şimdi. Karavanlar burada. Ana bina. Aslında tuvaletler ve atıkların verildiği yer. Şurada da resepsiyon var. Mutfak ayrıca. Evet. Şuradan sahil kesimine ineyim hemen.
Tüm kaygılarınız, üzüntüleriniz uçup
Evet, Poyrazlar Camping'de kenarda yürüyoruz. Buradan hemen ikinci bölümü var. Kampingin ikinci bölümünde de gördüğünüz gibi birçok araç var. Aynı zamanda orada mangal da yapılabiliyor. Hamak. Hamaksız kamping olmaz. Tabii ki hamak olacak. Ve evet, kamping hayatı böyle. Gördüğünüz gibi karavan kamp burası.
Evet, kiraladığımız karavan. Kapı açılınca otomatik olarak merdiven de çıkıyor. Burada bir televizyon var. Gece içerideki şeyi burada izleyebiliyorsunuz. Ayrıca burada da bir masa olabilen bir bölüm mevcut. Karavan içinde bu da güzel bir oturma alanı. Tabii ki televizyon, bir sürü storage, depolama alanı olarak kullanabiliyoruz. Çok depolama alanı var böyle karavan içinde. Sonra pencere. Bu önemli tabii. Burada 120 volt, 220 volt ve 12 volt girişler, çıkışlar, şarjlar gördüğünüz gibi. HDMI çıkışı, televizyona bağlayıp film izleyebiliyorsunuz. Fiat Ducato araç, bu koltuklar olduğu gibi dönüp diğer tarafa 4 kişilik bir oturma alanı oluyor. Burada bir mutfak. Gördüğünüz gibi küçük mutfak. Burada musluk, çift gözlü, iki gözlü bir ocak. Çok basit bir karavan. Gene yukarılarda bir sürü depolama alanı mevcut. Mutfağın hemen arkasında. Böyle geniş, aslında geniş bir yatak. Geniş bir yatak var.
Ve buzdolabı tabii. Hemen burada buzdolabımız var. Aslında geniş bir buzdolabı. Gördüğünüz gibi buzdolabı dokunmatik. Yanında da dolaplar, havlular vesaire. Tuvalet çok basit bir tuvalet. Burada bir tane musluk. Bir tuvaletimiz var. Aynı zamanda burada da hem içeride hem de dışarıda duş alma imkanı karavanda var.
Ninguno se ha generado tanto dolor, tanta locura.